elli kilo almadım, böyle duruyorum. Bunlar bak böyle durunca şekilli gibi duruyorum. Ama günlük hayatta böyle durduğum için şeklim yok. Nasıl mı kilo aldım? Bu benim en iyi olduğum alan. Yattım kalktım yemek yedim, bazen hiç yatmadan yedim, bazense hiç kalkmadan. <laughs> Oho, bal olsun. Ben bu falları Binnaz uygulamasına gönderiyorum bu arada. Hepsini. Yani haftada beş kere <laughs> falan akraba oldum iyice. Ee, geçen ay da linkini vermiştim. Şimdi de vereceğim. İster görüntülü konuşarak bile baktırabiliyorsunuz ya da direkt mesaj ya da sadece telefonla. Keyfinize göre yani fala inanmayın, falsız kalmayın ama ben inanıyorum. Yani o kadar anlatıyorlar ki inanıyorum. <laughs> Özür dilerim, bana kızmayın. Ama inanılmayacak gibi değil. Neyse, bıraktım.